Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kadife ipten fil yapımımızın ikinci videosuyla devam ediyoruz. Hemen kafa yapımıyla başlıyorum. Şu şekilde tekrar normal ipimi alıyorum. Kadife ipimi parmağıma doluyorum ve normal ipimi bu şekilde sihirli halka yapıyorum. İlk olarak kadife iple düğümümü attım. Attıktan sonra yine içine altı tane sihirli halka yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde altı tane sık iğnemi tamamladım. Hemen ilmeğimi biraz genişletiyorum ve bu iki tane normal ipin ucunu birbirine bağlayarak sihirli halkamı oluşturmuş oluyorum. Tekrar bir düğüm daha atıyorum. Evet. Bu şekilde sihirli halkamı oluşturdum arkadaşlar. altı tane sık iğnem var. Tekrar devam ediyorum. İlmeğimi biraz sıkıyorum. Şimdi hepsine iki tane batıyorum ve ilmek sayımı on ikiye yükseltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum ve bir sık iğne bir çift yaparak ilmek sayımı on sekize yükseltiyorum. bir çiftime geçiyorum. iki, üç, dört tek, beş, altı çift, yedi tek, sekiz, dokuz çift, on tek, on bir, on iki çift, on üç tek, on dört, on beş çift, on altı tek, on yedi, on sekiz çift. Hemen on sekizinci ilmeğimin dibinden işaret ipini yerleştiriyorum. Şimdi sıra geldi bir üst sıraya. bir, iki. iki tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. bir, iki. iki tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Bu şekilde işaret ipinin bulunduğu kısma kadar iki sık iğne bir çift olarak devam ediyorum. Evet, bu şekilde iki sık iğne bir çiftimi tamamladım arkadaşlar. İlmek sayımız yirmi dört oldu. Tekrar arttırmaya işaretten başlıyorum. bir, iki, üç. Çiftimi yapıyorum. bir, iki, üç. Çiftimi yapıyorum. Yine işaretin bulunduğu kısma kadar üç sık iğne bir çift devam ediyorum. Evet arkadaşlar, üç sık iğne bir çiftimi de tamamladım. İlmek sayımı otuza ulaştırdım. Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Çiftimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Çiftimi yapıyorum. Bu şekilde dört sık iğne bir çift yine işarete kadar geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde dört sık iğne bir çiftimi oluşturdum. Şu an ilmek sayım otuz altı. Hemen işaret ipimi oradan çıkartıyorum ve üst kısma takıyorum. Bu şekilde eksiltme ya da arttırma yapmadan otuz altı ilmek olarak toplamda sekiz sıra düz örüyorum. sekiz sıra boyunca eksiltme ya da arttırma yapmıyorum. Hemen sekiz sıramızı bitirelim. Sonra eksiltme kısmıyla devam edelim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde düz sıramı tamamladım. Şimdi hemen işaretimi oradan çıkartıyorum ve tekrar yukarıya alıyorum. Bu sefer eksiltme kısmı için. Hemen eksiltmeye başlıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir tane eksiltiyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar eksiltiyorum. Bu şekilde. Buraya koyduğumuz işarete kadar dört sık iğne bir eksiltme devam ediyorum. Evet, bu şekilde dört sık iğne bir eksiltmeyi bitirdim arkadaşlar. otuz altı tane ilmeğim vardı. Şu anda otuz tane ilmeğim kaldı. Tekrar eksiltmeye devam ediyorum. bir, iki ve üç. Bir tane eksiltiyorum. bir, iki, üç. Bir tane eksiltiyorum. bir, iki, üç. Bir tane eksiltiyorum. İşarete kadar üç sık iğne bir eksiltme devam ediyorum. Evet, üç sık iğne bir eksiltmemi de bitirdim arkadaşlar. Şu anda yirmi dört tane ilmeğim kaldı. Son bir sıra daha eksiltmem var. bir ve iki. Hemen bir tane eksiltiyorum. Tekrar bir, iki. Bir tane eksiltiyorum. bir, iki, bir tane eksiltiyorum. Bu şekilde yine iki sık iğne bir eksiltme sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet, bu şekilde iki sık iğne bir, bir eksiltmemi de yaptım. Şu anda on sekiz tane ilmeğim kaldı arkadaşlar. Şimdi işaret ipim burada. Tam düz sıraya geçtiğimde işaret ipimi yerleştirmiştim. Şimdi o işaret ipinin bulunduğu kısma Hemen gözlerimi yerleştireceğim. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Burası burnumuzu, yani hortumumuzu ulaştıracağımız yer. Şu işaret ipinin bulunduğu kısma bir, iki, üç ya da şöyle yapalım. dört. dört tane yana kayıyorum. Gözümü takıyorum. bir, iki, üç, dört. Hemen dört tane de kaydırıyorum. Bu tarafa takıyorum. Şimdi hemen taktığınız, sanırım bir sıra altta oldu. Evet. Şimdi hemen bu şekilde taktığımız yerlerden vidalarını kapatıyorum ve mühürleme yapıyorum. Mühürleme yaparken çok dikkat edin arkadaşlar. Sadece siyah kısmını eritiyorum ve bastırıyorum. Evet. Hemen diğer gözümü de aynı şekilde hazırlıyorum. Evet. Şimdi sıra geldi içini doldurmaya arkadaşlar. İçini dolduralım ve daha sonra hortum kısmıyla tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde gözlerimi taktım. Kafamın içini doldurdum. Şimdi şu şekilde bir elektrik teli, şönil, herhangi bir parça kullanıyoruz. Burnunun, yani hortum için. Şimdi ben bunun sadece tek tarafını bantladım. Çünkü diğer tarafı eğer uzun gelirse kısaltacağım. Şu şekilde içine yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra şimdi sıra geldi eksiltme kısmımıza. Örgümüzü bu sıradan sonra tel içindeyken öreceğiz. Hemen ilmeğimi alıyorum. on sekiz ilmeğimi örmeye başlıyorum. İşaret kısmına kadar bu şekilde örüyorum arkadaşlar. İşaretim hemen burada iki gözümün ortasında. O kısma kadar örmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde işaretin bulunduğu kısma kadar ördüm. Şimdi tam bu kısımda bir tane eksiltme yapıyorum. Tekrar örmeye devam ediyorum.
Bu ses telden geliyor arkadaşlar. Bir tripoda vuruyor örerken. Şimdi tekrar bu şekilde örüyorum ve yine işaret kısmına kadar devam ediyorum. on sekiz tane ilmeğim vardı. Bir tane tam işaretin bulunduğu kısımda eksilttim. on yedi tane kaldı. Evet, tekrar işaretin bulunduğu kısma geldim. Tekrar bir tane eksiltiyorum. Eğer bunu işaret kısmından yaparsanız bu burnunun üst kısmı arkadaşlar. Siz bunu eksilttikçe bu tarafa doğru şekil alacak. Zaten tele de şekil vereceğiniz için herhangi bir sıkıntı olmayacak. Şimdi hemen bu şekilde her sırada bir tane eksiltmeye devam ediyorum. Ta ki ağız kısmında üç tane sık iğne kalana kadar. Yani toplamda on sekiz tane ilmeğim var. üç tanesini çıkartıyorum. Toplamda on beş tane eksiltme yapmam gerekiyor. Ve on beş tane eksiltme için de hortum kısmını on beş sıra örmem gerekiyor. Şimdi hemen on beş sırayı örelim. Ve ördükçe arkadaşlar bu şekilde kenar kısımlarından sürekli şuradaki teli destekleyin. Bu şekilde hortum kısmını da hep beraber son üç ilmek kalana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde hortumumu tamamladım. Şimdi burada yapmam gereken şey şu. Hemen bir bant alıyorum. Şu şekilde örgümü ilk önce yerini belirleyeyim. Ee, yerimizin için bir yan keski alıp hemen geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi keseceğim nokta hemen şurası. Şimdi şu şekilde tutuyorum ve kesiyorum. Bunu bantlayabilmem için ipimi, yani örgümü şu şekilde aşağıya doğru sıyırıyorum. Sıyırdıktan sonra tekrar örgümü şu şekilde burun kısmını bantlıyorum. Ve tekrar ördüğüm, yani geri çektiğim örgü kısmını bu şekilde üstüne kapatıyorum. Şu anda bandıma takıldı. Evet, bu şekilde kapattım. Şimdi buradan kalan ilmekleri toparlayabilmem için tekrar kadife ipimi kesiyorum ve yerinden çıkartıyorum. Bu kadife ipi burnunun ucuna yerleştireceğim arkadaşlar. Hemen tekrar aynı renk olan normal ipimi iğneme takıyorum.
Ve iğne yardımıyla tekrar uç kısımda kalan ilmekleri toparlamaya başlıyorum. Evet, kalan ilmekleri toparlayabilmek için yine uç kısımdan giriyorum ve bu şekilde ilmeklerimi toparlayıp uç kısmını kapatıyorum. Şimdi bu iki ipi birbirine bağlıyorum arkadaşlar. Ve tığ yardımıyla içine çekiyorum. Şimdi sıra geldi. Hemen şuradaki işaret ipimi yok edeyim. Burnun ucundaki ipi de toplayayım. Sonra hortum kısmıyla tekrar devam edelim. Evet. Şimdi hemen yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Şu şekilde tam gözlerin bulunduğu kısımdan biraz daha geniş alarak büküyoruz. Uç kısmını da bu şekilde büküyoruz. Büktükten sonra filimizi hazırlamış oluyoruz. Hemen şu şekilde kafasına yerleştirdiğimde görüntüsünü az çok düşünebilirsiniz. Şimdi hemen kulakların yapımıyla devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi son kısmı kulak parçasına geldim. Kulağın sihirli halkasını yapabilmek için tekrar beyaz ipimden küçük bir parça kesiyorum. Beyaz kadife ipimi alıyorum. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Eğer evde beyaz kadife ipiniz yoksa pembe, mavi vesaire kullanabilirsiniz. Ama hiçbir şekilde başka kadife ipiniz yoksa arkadaşlar tamamen gri ile örüp orta kısmına beyaz keçe de yapıştırabilirsiniz. Şimdi hemen şu şekilde halkamı oluşturdum. Düğümümü bağlıyorum ve içine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, altı tane sık iğnemi yaptım. Hemen beyaz iplerimin uç kısımlarından tutuyorum ve bu şekilde birbirine bağlıyorum.
Evet. Sihirli halkamı oluşturdum arkadaşlar. Tekrar devam ediyorum. Şimdi hepsine çift batıyorum ve altı tane olan ilmeğimi on ikiye çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet, on iki tane sihirli halkamı, pardon on iki tane sık iğnemi oluşturdum. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir çift yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Bu şekilde on sekiz tane sık <clears throat> pardon sık iğnemi oluşturdum. Hemen kadife ipime geçmek için kadife ipimi alıyorum ve bu şekilde kadife ipime geçiyorum. Şimdi kadife ipime geçer geçmez bir, iki, iki tane sık iğne yapıyorum. Üçüncüyü çift yapıyorum. bir, iki, çift yapıyorum. bir, iki, üçüncüyü çift yapıyorum. Bu şekilde en son kısmına birleştirilen yerine kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar devam ettim. Şimdi hemen gri ipimi kesiyorum. Kestikten sonra tekrar ilmeğinden çıkartıyorum.
Ve daha sonra bu şekilde dikiş yapabilmek için başka bir gri ipimi iğneme takıyorum. Hemen bir yanındaki ilmekten bu şekilde geçirdim. Gri ipi buraya tutturdum. Daha sonra bir düğüm atıyorum. Amacım gri ipi buraya bağlamak arkadaşlar. Evet, ipimi buraya bağladım. Şimdi fazlalık iplerimi çok kısa olmamak şartıyla kesiyorum. Şu şekilde içine alıyorum ve kulağımı ikiye katlıyorum iç kısmına doğru. Bu şekilde yaklaşık bir parmak kadar olan yeri bu şekilde kapatıyorum. Evet, bu şekilde kapatmamı yaptım. Şimdi diğer kulağımı da aynı şekilde hazırlıyorum. Daha sonra kafa kısmına sabitleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi kulaklarımızı kafamıza sabitlemeye. Kulaklarımızın katladığımız kısmını şu şekilde gözün hizasından kafamıza sabitliyorum. Aynı şekilde diğer kulağımı da sabitliyorum. Kaçıncı sıra? iki, dört. Gözün sırasından dört sıra geriye arkadaşlar. Evet, bu şekilde kulaklarımı hazırlamış oldum. Şimdi hemen kulakları bulunduğu yerleri dikelim. Daha sonra kafamızı gövdemize sabitlemek için tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde kulaklarımızı diktik. Kafamız hazır. Şimdi sıra geldi gövdeyle birleştirmeye. Kafamızın en arka kısmını tam şu şekilde gövdemizin sihirli halkasına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Önden bakıldığı zaman da boynuzu tam ayaklara orantılıyoruz. Şimdi hemen kafamızı bu şekilde gövdemize sabitleyelim.
Evet, bu şekilde kafamızı gövdemize sabitledik arkadaşlar. Şimdi tekrar ipimizi siyah iğnemize takıyoruz. Pardon, gri ipimizi, yani normalde kadife olan değil de pırlanta olan ipimizi takıyoruz ve boynumuzu bununla dikiyoruz. Şimdi hemen boynumuzu dikelim. Sonra kapanış kısmıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde boynumu da diktim ve filimi hazırlamış oldum. Tabii benim filimde daha işim bitmedi. Şu şekilde göstereyim. Mesela keçeden üstüne bir iki tane süs yapmayı düşünüyorum. Ayrıca benim ipim kuyruğuma yetmedi arkadaşlar. Ben üstünden biraz almıştım. Normalde bir tane kadife ip yeterli oluyor. Kuyruğu içinde zincir çekip üzerine birer tane sık iğne yaparsanız olduğun yere normal iplikle dikebilirsiniz. Ben de bir alternatif bulmaya çalışacağım. Bu şekilde oyuncağınızı sizler de tamamlayabilirsiniz. Oyuncağın farklı fotoğraflarını tekrar Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Bu arada beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Yorum yapıp beğenmeyi unutmayın.